Sevgili dostlar, Köyceğiz'de gurme lezzet avcısındayız. Değerli dostum, değerli bir tane kardeşim benim, Rahmi Mutlu. Rahmi ile biz İmam Hatip'ten arkadaşız. 1980'lerde İmam Hatip beraber okuduk. Ondan sonra yıllardır böyle böyle hep aradım kardeşimi. En sonunda Köyceğiz kesin dönüş yaptığımızda geldi. Şimdi kardeşim bana her zaman destek olur. Mesela bir yemek yer, 5'te 20 atar. Kardeşim bugün yok yok ya, lütfen yapma yapma oğlum, bak yalancı şöyle.
İnanma, inanma, öyle bir şey yok. <laughs>
Zorlama, bir şey yap, dene. Bir de bakalım aynı bir senin Rahmi arkadaşlar bu arada kendini lezzet üzerine geliştirmiş. Burası lezzet avcıların buluşma noktası. Yuvarlama ile yuvarlama. Ama ismi ne kardeşim bunu? O biliyor çünkü bu isimleri bilir.
Yuvarlama.
Yuvarlama. Mesela 3 liraydı, 2 5 yapıyorsun, yuvarlıyorsun, öyle mi?
Onun gibi.
Ha, bak bak. Vedat Milor gibi bizim böyle yemeğimizi yalnız ekmeği çok yedin gibi geliyor bana ya. Şöyle normal.
Karışma işime.
Boşuma açın, hoşuma açın. Devam edin.
Boş ver. <laughs>
Devam edin.
<laughs>
<laughs>
Değerli kardeşlerim, Köyceğiz'deki gurme lezzet avcısında bundan sonra menümüze yuvarlama da ilave yaptık. Antep yuvarlama.
10 numara 5 yıldız.
Yeşil Nizipli Recep Usta'nın şefliğinde. Recep Usta hayatını İstanbul'daki en trend, en lüks restoranlarda şeflik yaparak geçirmiş. Ondan sonra Rami de onun sadık müşterisi. Rami'cim, Recep Usta'yı biraz anlatır mısın?
Recep Usta'yla aşağı yukarı 2 yıldan beri tanışıyoruz. 2 yıl oldu değil mi Recep Usta'm?
Ona sorma, kendin böyle şey yap ya. Ona sormadan gerek yok.
O benim bileceğim bir şey ama seni ilgilendirmez ki.
Doğru, o da var, doğru, kusura bakma.
Neyse. Recep Ustam hakikaten işinin ehli. Harika bir insan. Yaptığı tüm mamulleri isteyerek, beğenerek yiyoruz.
Harun getir, yakından göster bir de şöyle. Yuvarlama, içinde et var.
10 numara 5 yıldız çorba yapmış.
Hı.
Yuvalama veya yuvarlama adı.
Evet. Hani kardeşim ya.
Bugüne kadar yaptığı tüm çorbaları, pideleri, lahmacunları yedik. 10 numara 5 yıldız.
Evet.
Peki bu yuvarlamayı yuvarlama diyor da niye yuvarlamışlar?
Teşekkür ederim ustam. Ücretini yuvarlasın diye.
Hani ATM'de para çekme diyor, biz para çekiyoruz ya.
Harun sen de köle olmuşsun oğlum. Hiç farkın yok. Yaşından farkın kalmamış. Aynı olmuşsun sen de. Bırak bu işleri.
Evet, afiyet olsun diliyoruz. Yine bekleriz.
Mersi canım. Güle güle.
Nice to meet you.
Bye bye.
Yalçın Bey, var mı diyeceğiniz bir şey?
Yok şöyle gurme lezzet avcısı. Lezzet avcıların buluşma noktası Köyceğiz'de.
Türkiye'nin lezzet avcısı. Tescilli, belgeli.
Hah, burada işte.
Kavakçalılar da her şeyi tescil ettirir ha.
Muzaffer.